Ön seçim önemli. Neden önemli? Çünkü C H P çok hızlı bir yerel seçime gidiyor ve bazı adaylar aslına bakarsanız Özgür Özel'in genel başkan olmasıyla riske girdi. Bunu açıkça ifade etmek lazım. Adana, Zeydan Karalar, Antalya, Muhittin Böcek, Aydın, Özlem Çerçioğlu, İzmir, e, Tunç Soyer, e, işte şu anda aklıma gelmeyen Hatay, Lütfi Savaş, e, böyle birkaç tane, yani Kılıçdaroğlu'nun yanında yer alan, e, İmamoğlu, Özgür Özel ikilisinin karşısında olan, e, ve bu değişim çağrılarını erken bulan, eleştiren Büyükşehir Belediye Başkanları. Unutmayalım, e, C H P'nin on bir Büyükşehir Belediye Başkanı var ve Türkiye coğrafyasının yüzde yetmiş beşini, e, Türkiye ekonomisini yöneten, e, bütün iş dünyasının da yine yüzde seksenini yönetiyor bu büyükşehir belediyeleri. Önemli yani, çok önemli bir güçtü. Bu on bir Büyükşehir Belediyesi'nin onu, e, Kılıçdaroğlu'na destek açıklamıştı. Ankara Mansur Yavaş, o da, e, o isimlerden biriydi. Şimdi bu isimler riske mi girecek? Çünkü eğer bundan sonraki süreçlerde ön seçimle yerel belediye adayları belirlenecekse o zaman dönülecek, örgüte sorulacak. İstanbul'da buna dahil olmak üzere tabii. Yani ön seçimi şurada yapıyorum, burada yapmıyorum diye bir şey yok. Bakalım Tunç Soyer İ-, İzmir örgütünden çıkabilecek mi? Bakalım Muhittin Böcek Antalya örgütünden çıkabilecek mi? Ee, gibi gibi. Bakalım, e, e, işte, e, Zeydan Karalar Adana İl Örgütü'nden çıkabilecek mi? Fakat buna rağmen, e, Özgür Özel son derece barışçıl ve, e, birleştirici fotoğraflar vermeye devam ediyor. Bakın bugün Yeni Asır'ın bir manşeti var. E, size önce onu göstereyim. E, bunları birazdan verelim. Evet, bu önemli. Yeni Asır biliyorsunuz bir AK Parti yayın organı. Zaten, e, eski genel yayın yönetmeni İzmir, e, e, temsilcisi Şebnem Bursalı şu anda AK Parti'nin milletvekili olarak seçildi. Ve bakın böyle bir, e, manşet yapmıştı bugün, e, Yeni Asır. İzmir'e özel kaos, bir İzmir gazetesidir. O manşeti biraz büyütmeni rica edeceğim Efe'cim. Çünkü orada bazı isimler gündeme getirilmiş. Yani Özgür Özel'in Tunç Soyer'i değil, e, Mart seçimlerinde başka isimleri İzmir'e Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapacağı konuşuluyor. O isimler arasında şu anda zaten İzmir, e, eski İzmir vekili olan Selin Sayek Böke var. O isimler arasında halen İzmir milletvekili olan, e, Murat Bakan var. Biraz yaklaştıralım. Evet, teşekkürler. O isimler arasında eski, e, İzmir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu var. Ama en enteresanlarından biri o isimler arasında Buğra Gökçe var. Buğra Gökçe, elinde mikrofon tutan gözlüklü beyefendi, şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı. Daha önce İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreteriydi. Ee, ve, e, orada Tunç Bey'le bir yol yürümüştü. Kendisi şehir ve bölge plan, planlama mezunudur, ODTÜ'lüdür, benim meslektaşımdır. Ee, uzun yıllardır C H P'de siyaset yapıyor bürokrat olarak. Daha önce Çankaya Belediyesi'nin genel sekreteriydi. Sonra Aziz Kocaoğlu döneminde, e, İzmir'e geldi ve şimdi de İmamoğlu'nun genel sekreter yardımcısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Bu isimlerden birinin aday olacağını ifade ediyor Yeni Asır. Olabilir, mümkün. Yani Tunç Soyer adaylaşmayabilir ama ön seçim yapılacaksa ve ön seçimden Tunç Soyer çıkarsa da o zaman ne olacak? İşte böyle bir gündem bekliyor şu anda, e, C H P'yi. Mart yaklaştıkça, yani önümüzdeki bir buçuk ay içinde aslına bakarsanız ocağa kadar bu adayların netleşmesi lazım. İsimlerin kamuoyuna açıklanması lazım ki bu adaylar hiç değilse üç ay kampanya yapabilsinler. Kendilerini, e, bölgelerindeki seçmene anlatabilsinler. Demek ki çok kanlı, e, çok gergin, e, bir, bir buçuk ay geçirebilir C H P ya da tersi Özgür Özel bu süreci de, e, bütünleştirici, kamplaşmadan, e, daha, e, sakin, e, bir dille yönetebilir. Böyle yönetse bile Tunç Soyer'i aday yapmayabilir mi? Evet, o da mümkün. Yani o da hala ihtimal dahilinde. Özgür Özel bugün Manisa'daydı. E, demin kasketli fotoğraf oradan ve Manisa'da, e, yerel seçimler iktidarın anahtarı olacak diye bir açıklama yaptı. Çok doğru. Şu anda C H P genel başkanını değiştirdi ama iktidarı hala değiştirebilmiş değil. En az dört sene var genel seçimlere ve Mart ayında yerel seçimlerde bir önceki yerel seçimlerde eski genel başkan olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun yarattığı ittifak başarısını geçebilirse Özgür Özel ve ekibi, ne demek istiyorum? Yani on bir Büyükşehir Belediyesi'nden daha fazlasını, iki yüz elli ilçe belediyesinden daha fazlasını belediye meclisleriyle örneğin İstanbul'da daha fazla ilçeyi alarak kazanmayı başarabilirse Özgür Özel, işte o zaman koltuğunda çok daha rahat oturabilir ve genel seçimlere C H P güçlenmiş, daha fazla belediye ve daha fazla ilçe belediyesi kazanmış, kamuoyunda çok daha rahatlamış, elini güçlendirmiş bir şekilde çıkabilir. Onun için cümle doğru. Yerel seçimler gerçekten de iktidarın anahtarı olacak. Peki Kılıçdaroğlu döneminde öyle oldu mu? Olmadı. Şöyle oldu. Kılıçdaroğlu iki bin on dokuz yılında muazzam bir ittifak stratejisiyle daha önceki sayısız başarısının üstüne sürpriz bir ittifak başarısıyla Mansur Yavaş'ı Ankara'da, Ekrem İmamoğlu'nu, e, İstanbul'da, kendisine muhalefet etmiş Tanju, Tanju Özcan'ı Bolu'da, e, Selahattin Ekicioğlu'nu Kırşehir'de, e, Bilecik'te, e, çok enteresan adaylar bularak Zeydan Karalar'ı Adana'da, Muhittin Böceği sağ siyasetten gelmiş bir isim olarak Antalya'da, Vahap Seçer'i eski bir milletvekilini Mersin'de adaylaştırarak, e, gerçekten de iyi bir sonuç aldı yerel seçimlerde iki bin on dokuz yılında. Sonra ne oldu? İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanabildi mi? Kazanamadı. Aynı ittifak stratejisini, iki bin on dokuzda kurduğu ittifak stratejisini, hangi stratejiydi o? Yani işte, İstanbul'da H D P ile ve İYİ Parti ile aynı anda ittifak kurabilme stratejisi. Beylikdüzü'nde bir ilçe belediye başkanını Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ikna etme ve onu oraya taşıma stratejisi. Bunu ne yazık ki Altılı Masa İttifakı sırasında yapamadı. Yerel seçimlerde gösterdiği liderliği Altılı Masa İttifakı sırasında gösteremedi. Yerel seçimlerde e, kurguladığı yaratıcı e, işbirliklerini Altılı Masa'da hayata geçiremedi. O nedenle e, Türkiye kazanılamadı, yerel seçimler kazanıldığı halde. O yüzden Özgür Özel e, ve ekibi, kurmayları e, yerel seçimleri kazanırsa bile Türkiye'yi kazanamayabilir. İkinci bir şey, yerel seçimlerde bekledikleri başarıyı da elde etmeme ihtimalleri var. Siyaset ihtimallerle dolu sonuçta. Ankara'da durum biraz daha kolay ama özellikle İstanbul'da Sayın İmamoğlu'nun e, işi gerçekten zor. Hele şimdi e, daha da güçlenmiş bir C H P'nin karşısında iktidar ve ittifakı çok daha dişli bir aday için kolları çoktan sıvamıştır e, ve çılgınca çalışıyorlardır İstanbul'u geri almak için. Yani zaten Ekrem İmamoğlu her zaman söylüyor, ben İstanbul'daki rakibimi biliyorum diyor. İstanbul'daki rakibi Recep Tayyip Erdoğan Ekrem İmamoğlu'nun. Herhangi bir aday değil yani. Bizzat e, bizzat e, Tayyip Erdoğan'la yarışacak Ekrem İmamoğlu. Kolay bir yarış olmayacağını şimdiden söylemeliyim.